Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yine kardeşim yanımda Mega kutu açacağız arkadaşlar. Ben Mega kutuyu almadım arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Az sonra alacağız. Hadi istersen Zişan oynayalım.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Zişan kendine çok iyi bir karakter çıkardı. Zişan göster karakterini. O değildi Zişan. Zişan gerçek karakteri göster.
Aslında abi
İlk şunu göster, ondan sonra. Bir bu var arkadaşlar Zişan'da. Onu da kendi çıkardı. Bir de bir de bu var.
bir de bu var, ben bunu da çıkardım. Ben çıkardım bunu da.
Arkadaşlar Zişan kaç kupa görüyor musunuz? beş bin dört yüz elli sekiz kupa. Tabi Zişan'ın o hepsini ben yaptım. Ama karakterleri gerçekten Zişan çıkardı arkadaşlar. Zişan istersen hemen oynayalım.
Dur abi, ben bunu oynayacağım. Ben okçu.
We must fight for peace. Arkadaşlar az sonra mega kutuyu açacağız.
Ba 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 ba.
üç kere üst üste maç yapacağız. Zişan tekrar oynaya bas. Kay biraz istersen tekrar.
Abi burada gol atan yıldızım
Ya, adam öldüren.
adam öldü.
Ama gol de atmaya çalışacağım. Hem gol atan oluyor hem adam öldüren. Ölme.
Öldüm abi.
Ve arkadaşlar yine ekranımıza izliyorduk ve öldük.
Evet.
Zişan doğdu şimdi.
Hayır, attırma attırma. Bir tane çıktı.
Hadi be arkadaşlar, vuruyordum az kalsın.
Abi beni bekle, ben bekliyorum.
Zişan yanımda arkadaşlar şu an ve ben öldüm. Zişan, Zişan gidiyor. Zişan öldür onları. Zişan öldür. Zişan topu alma. At Zişan topu. Bizim kaleye atma. At golü, aferin. Koş koş koş. At at at. İşte o kadar arkadaşlar. Ben o, ben ve Barley, yanımdaki Barley oyaladı ve Zişan da golü çaktı. Ve arkadaşlar ikinci golü de ben attım.
Dur.
Ve yıldız oyuncu ismini de alamadık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bana.
Tekrar oynaya bas Zişan. Aa, basamıyor.
Neden ben öyle bir şey
Come to mama. My tools ain't for fools.
Hadi. Bas.
yapıyorum?
Zişan bak oynamayacağım bir.
Bunu seç.
Ben ben de yok o.
<laughs>
Zişan ben bunu seçeceğim. Sen seç Leon'u.
Let's go!
Let's go!
Bak Zişan görünmezken ateş edersen seni görüyorlar ve bir daha olmuyor. Görünmezken ateş etme. Görünmezken kaç.
Wham bam, here comes Pam!
Ben böyle
Zişan öldür öldür. Zişan gol attı adamlar.
Hayır, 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 hayır,
Sen bana ver topu. Ama Zişan.
hayır.
Wham bam, here comes Pam!
Ben bu maçta iyi değilim.
Tamam al.
Let's get scrappy!
Ama iki kere tekrar oynaya basacağız.
Bunu.
Sonra. Hesaplaşma açtım. Sen neyi seç biliyor musun? Cin'i seç. Sen en iyi Cin'le oynuyorsun. Hadi.
Eee, fındık. Fındıklar. Baby shark do do.
O iyi güzel yerde başladık arkadaşlar. Al onu Zişan. Gel.
Bak.
Zişan kaç. Zişan öleceksin. Zişan kaç.
Oğlum.
Ha gel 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 şu mantar gel, orada canın doluyor. Olmazsa ben can basarım. Gel Zişan benim yanıma. Unutma Zişan bak birinci olacağız ve bir daha tekrar oynaya basacağız.
Bir tek. Bir tek. Bir tek değil mi?
Bir tekrar. Bir tekrar.
Bir tek. Tek.
Niye ultini boşu boşuna harcadın?
Öyle. Öyle.
Ben can basıyorum Zişan. Adamlar yok hepsi.
Öyle.
Kaçacağım.
İşte
Sen doğdun, aferin. Git öldür. Sen öldür öldür. Çek çek ultinle. Benim dediğim zaman çekeydin işte. Ama arkadaşlar gerçekten de kaybetmemiz normal bir şey. Çünkü adamlar sıkıştırdı. Sen tekrar oyna.
Neden değil?
Basmazsa oyundan çıkıyorum.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
My tools ain't for fools.
Şaka yaptım.
Gel. Şu an bak yanımdan ayrılma.
Oh, you'll pay for
Hi. Kaç sen kaç sen kaç. Ha, saklan o çalıda. Saklan, bekle dur. Ha. Ateş etme. Gel. Gel. Sen canın nasıl gene o mantarlara gel. Gel gel dur bu çalıda.
Arkadaşlar böyle böyle oluyor.
Sen çekme o adamı. Çekme sakın. Şu alttaki Rico'yu da çekme sakın.
Pay for this.
Ya Zişan ben ne dedim? Çık başka karakter seçeceksin. Sen o okçuyu seç.
My tools ain't for fools.
Hayır. Seçim.
So many specimens to discover.
Day and night cannot dwell together. Live strong as the mountains.
Bla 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 bla.
Hadi bas.
Basmayacağım.
Oyna lan. Tamam atıyorum bir. Arkadaşlar inşallah benim kutumdan da Leon çıkar ya. Nani de var ama Leon daha iyi.
I am guided by the spirits.
Al Zişan kutuyu. Al. Al gel enerjiyi. Frank'ı alacağız gel.
Tamam.
İki kişi biraz zor keseriz ama. Aa internet çekmiyor arkadaşlar, öldüm.
Only new beginnings.
Zişan tamam tamam. Git sen git. Git ilerle.
Live strong as the mountains.
Arkadaşlar bu video gerçekten çok uzun oldu. Eğer bu maçtan sonra da alamazsak artık. Yani on dakika oldu neredeyse. Orada Leon.
The spirits are calling my name.
Sen Tick'in ultisi yaptı da gitme onların yanına, onlar çok güçlü, seni tek atarlar sana. İnternet çekmiyor. Ha, öldün. Sen ben eğer maçta da alamadıysak ben gideceğim. Tek oynayacağım.
Gibi nasıl?
Tamam sen ben tek oynayacağım. Aldığımda sana söylerim. Tamam mı?
Pislik şerefsiz.
Aldığımda sana söyleyeceğim. Oha, ne oldu ya? Bir saattir kazanamıyorsun.
We must fight for peace.
İyi bari.
Yanıma.
Ne dediğini Zişan duyamadım. Tamam Zişan, bir daha ben seninle oynamayacağım Brawl Stars. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın Zişan yokken ne güzel alıyorum herkesin kellesini.
May you find peace.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar bayağı kişi öldürdüm. Bizim Rosa da iyi işler çıkarıyor. Ben şuraya gitsem mi? Gitmeyeceğim ya. Kendimi riske atamam.
Bana
I have been blessed by the spirits.
Hı hı. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere Zişan yokken birinci oldum. Ve Zişan şimdi seni davet ediyorum ve mega kutuyu açıyoruz.
Live strong as the mountains.
Ama Zişan savaş mı yapıyorum? Tamam o zaman ben tek açarım.
Hayır.
Arkadaşlar ilk önce büyük kutumuz vardı. Kesin çıkmayacak. yüz yirmi iki altın verdi çünkü. İnşallah megadan çıkar. Arkadaşlar beş yazdı ya. Bak çok sinirim bozuldu. Kaç mega açtım hiç karakter çıkmıyor. Çıkmadı yani.
Abi ben şimdi ya mısın?
Angry Bull!
You got scratched. Time to move to the boombox groove.
I do not come in peace.
Tamam o zaman arkadaşlar bugünkü videomuzda o kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.